Hocam inşallah daha oyuna girmedik.
Okey.
İnşallah oyuna girer girmez iki yüz pingi eğim almayı bilmeyen, kafaya sıkacağım diye duvara sıkan insanlar gelsin.
Crossfire'sız.
Cross aim'i kötü olsun. Türk olsunlar. Türklerin pingi kötü oluyor. Tamam mı? Türk olsunlar yeter bana.
Kanki biz, biz de Türküz. <clears throat> Bizim pik ne kötü?
Aynen ondan, ondan kötü işte.
Ne değil? Allah Allah.
Allah sen bizi kurtar ya Rabbim. Hakan'a bol bol H S atmayı nasip et. üç yüz F P S'imizi yazalım. Ve ben dalıyorum. Ya ne ara çaldın lan A K'yi? Hakan bir kazanma umudumuz var. Takımsal oynayarak kazanma umudumuz var. Buradan ses duydum sanırsam. Arkadaşlar e, biz aslında video çekmeyecektik Hakan'la. Ama yılbaşı geliyor ve oyunda indirime gireceği için aranızdan iki kişiye C S G O verelim diye bir plan yaptık. Alttan gelmiş Hakan. Ee, C S G O kazanmanız için yapmanız gerekenler. Hakan söyle yapman, yapması gerekenleri. Ondan sonra söyle. Ne yapsınlar?
Bir dakika. <clears throat> Like atın, abone olun. Hmm. Bir de isterseniz yorum atın yeter. Başka bir şey istemiyoruz.
Bir de alta Steam linkinizi atın. Biz size hediye olarak atacağımız için. Evet.
Skin link değil kanki.
Skin linkini.
Steam Trading galiba. Takas Trading işte ya.
C S G O'yu takastan mı atacaksın kanki?
Ha sadece C S G O vereceğiz. Ben skin vereceğiz sanıyorum.
Skin değil kanka. Kaç kanka kaç. Öleceğim kaç. Bloklama. Hacı. Taktik maktik yok. Bam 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 saldır. Bence bu adam burada bir yerde. Öldü. Baba oynuyor ya. O ne lan? At şunu.
Kanka şifreyi söyleyeyim mi?
Söyle. Ne şifresi?
Şifre bu.
Tamam. Adamlar kolay kolay defuse etsinler canım. Yabancı değil bizden onlar da.
Aynen.
Onuna Hakan bir R P G yaptım. Uf. Uuu. S S G var orada yürü. <laughs> Hava yapma. Şu arkadaki var ya fena H S yedi.
Kanki bak şöyle bir vurdum bir gittim. Eğimti adamın kafasına.
Onlos gibi. Ateş ediyor kafa döndürüyor.
Al oğlum şunu, ben ne yapayım şunu ya.
Al al kullan al, bende de var. İşte para bol olunca arkadaşlar böyle oluyor.
Anlas baba.
Allah'ın mı bu?
Oğlum bana kim sıktı?
Adam sıktı.
Buradaki garibim bak yerdeki. Oğlum bunlar çok noob lan. Beni öldüremiyor bunlar. Ya işte ya.
Beni öldüremiyorlar.
Ben bir gün Hakan'a kışkırtma yapayım da daha dedim ki videoyu ben silmeyeyim, kullanayım onu.
Döverim seni.
<laughs> Hakan maşallah, Allah nazarlardan korusun, bir kill. Kaç canım var lan?
Ölme lan ölme.
seksen beş. Hakan öldüm. Ya nazar vardı, nazar.
Adam öyle bir yere pusmuş ki.
Nazar vardı, nazar, nazar çıktı. Nazar vardı.
A W P atayım mı?
Gerek yok hani, senin parana ihtiyacım yok.
Ben şimdi bu A W P'yi ne yapacağım?
Ya bıçak çekilişi yaptık.
Ben şuraya pusacağım ya.
Biz de Hakan biraz zorladık.
İnşallah öldürürüm şuradan. Hadi gelin Johnny'ler.
Of. Baba fena vurdu. Ben eve girelim mi?
Gelmediler.
O gelmediyse biz gidelim bunun yana.
Ben eve bakıyorum. Evde kimse yok.
Adam bomba kullan yerde Hakan. Buradan olacak büyük ihtimal.
Oyal oyal oyal.
Vurdum. Helalim var. Ya çok kolay bir oyun ya. Ya videoya göre hep böyle adamlar geliyor işte. yedi üç beş beş altı sıfır sekiz.
Yo, pingim ne de F P S'im yüksek de ondan.
Aynen demin Hakan on F P S alıyordu. Adamlar bize bir koydu, affedersiniz. Değil mi Hakan?
Hayır. Yalandır arkadaşlar, inanmayın. Olursa da yalandan tuzu kurumaz.
Evin içinde var bir şey. Öldü.
Ölmüyor lan. beş yüz tane sıktım.
Nerede vurdun? Mezarlıkta mı? Mezarlığa bir flash attım.
Bekle bekle. Ben balkondan bir giriyorum. Sen böyle arada sık. Korksun o. Ne yapıyorum lan ben? Harbi noobça oynadım ondan. O adam sniper aldı.
Geldim hocam. Kazandın mı lan adım köyünü?
Kanki tam eli alıyordum.
Ha?
Adam bana bir sıktı. Ne olduğumu şaşırdım. Kusura bakma. Bir de olmaz yani böyle şeyler.
Nereden sıktın lan?
Nereden vurdu? Mezarlıktan mı?
Hayır.
Aman be. Geber lan. Geber.
Oh be.
Tekneğinde çok iyi tararım. Taramak benim işim.
Oh, korktum var ya. Kaç para var senin? A W P atamaz. Boş ver.
Her fakirin harcı A W P. Her fakir A W P kullanamaz abi. Bizim üst komşular seksüel, sekse başladılar yine, affedersin ya. Ah u ah. Anam no scope.
Ya. Yürü git.
Hakan videoyu izlemen lazım kanki.
Yalanını. Böyle yalancılar yüzünden işte. Nerede söyle bari de.
Şeyde e, sol tarafta bak karşında. Bir no scope atmışım adama. İşte Hakan malı.
A W P var desene.
Hakan malı, Türk'ün malı. Herkes Hakan'la kullanmalı.
A W P var desene salak.
Bende A W P vardı. Ne bileyim ben adamın A W P aldığını.
A W P alabilir de ona göre saldırayım, savunayım.
Sanki ya tamam Hakan tamam. Allah Allah.
Şimdi bitti onlar. on saniye sürmeyecek maç. Görün.
Rütben Silver. Silver adamın düşündüğü şeye bak.
Yo ben Nova ikiyim.
Ama burada. Tek yedi.
dokuz can. Nice it.
Nerede? Gel yavşak.
Cebimde kanki. Lan az daha dayansana.
Az daha dayansana.
İnsan az daha ölmez. Ban yemedin.
<laughs> Aa, Hakan çok güzel yeseydin ha.
Oyun bozanlıkla report. Bak nasıl ediyorum report şimdi gör.
<laughs> Şaka yaptım kanka, yapma.
E, içeceğim.
Öldüm hadi öldürsen öldür. Canlar az. Geldi.
Yok canım hiç bilmiyorum ya. Ben neredeyim?
What the fuck?
Nerede olduğumu şaşırdım ki. Edeyim mi report Onur?
Etme etme, gel A W P atayım ödeşelim.
Oo, okey.
Ya işte. Böyle iyi bir arkadaşım. Canım sıkıldı ya. Adamlar nerede? Ev. Benim salaklığım. İki saattir şey yapamadım adam. Vuramadım. Hakan sağda da var. Oh oh oh. Hacı ben P doksan kullanacağım.
Birbirine birbirine sıktım.
Onu comeback yapıyor adamlar ha, biliyorsun değil mi?
Oğlum ben C T'de hiç A W P kullanamıyorum ya. Ben P doksan aldım. Acı.
Ben de zengin silahımı alayım.
Yakında C S G O Live. Anam kör oldum.
Aynen aynen.
Fena yedim.
Neredeyim ben?
Bizim gibi takım yok işte. Gebert artık. Vur vur. altmış dört mermi boşalttın adama be.
Ölmüyor ölmüyor.
<laughs>
Öldürmeyin, Allah öldürmüyor.
Videonun başı belli oldu. Öldürmeyin Allah öldürmeyin.
<laughs> Of of.
<laughs>
Oyun bile noobs diyor bize be.
Kim diyor?
Oğlum ben kör olup duruyorum lan. Kışkırtma mı yapıyor? Ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, bu aslında bir kışkırtmaydı. Abi ben Hakan işte benim ölmeme bekliyor, ondan sonra öldürüyor. <laughs>
<laughs>
Hakan duvarı taradı hacı.
F P S dokuza düştü. Ne olduğunu şaşırdım. Adamlar güzel comeback yaptı ha. Helal olsun.
Kesin öyle olmuştur ya. Kesin yüzde yüz. yüzde yüz F P S dokuza düşmüştür.
Kanki bak. Senin dövesim geliyor böyle yapınca. Evet arkadaşlar, bugün Onur'u dövüyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Birine sattım. Aman okudum köpeği. Nerede lan bu köpek? Eve gir hacı. Korktum kanka, kafanı sıkıyordum var ya. Köpeği duyuyor musun lan?
Kanki korkma. Aşağıda. Aşağıdan gelecek, soldan. Aynen oradan. Oğlum ne yapıyorsun? Son anda aldım var ya.
Ya ben proyum da adamı denemek istedim. Of. Hakan bıçak şey yaptık kanki. C S G O Live'daki bıçağı verecektik. Bıçak çekiliş yaptık. İstediğimiz beğeni gelmedi. Çekiliş iptal oldu. Vay şansımıza. Yani bıçak bile gitmek istemiyor bizden.
Galiba soldan gelecekler.
Abi öyle bir H S yok. Hakan mı bu zaten? Adamın yani adama mermi değmesin diye duvarı tarıyor. <laughs>
Çok fena kızdım şu an var ya Onur. Gözünden vuracağım şimdi.
Şaka yaptım abi.
<laughs>
Hadi şu maçı alalım da beraber bitirelim bari. <laughs> Ne osurdum be.
Evet be. Baba Pro.
Ben olmasam da ne olacak işte buralar.
Ya hadi hadi. Skor tablosuna bak böyle konuş.
Skor tablosu ne?
Skor, skor. İki kişi öldürmüş, artist yapıyor. Var mı Hakan demek istediğim bir şey?
Benim gibi pro dünyada yok.
Başka?
Başka. Onur gibi noob da dünyada yok.
Aynen arkadaşlar, dediğimiz gibi çekiliş var altta. Ona katılmayı unutmayın. Ee, bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Videomuzu izlediğiniz için.
Ederim tabi. Beni burada dışlıyor arkadaşlar.
Hadi Hakan, hadi hadi.
Yorumlarda ee, ne deyin? Onur'u deyin.
Onur'u.
Küfür etmeyin de. Bir şeyler deyin işte.
Küfür etmeyin. Aynen, ha, amına koydum.
Size bırakıyorum her şeyi.
Amına koydum Hakan mı bu?